Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir aradan sonra yine bir elmas harcama videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer hesabımızda üç bin üç yüz yirmi beş elmasımız var. Bugün sizlerle birlikte e, bu iki kazaktan birini almayı düşünüyorum. Eğer şansım tabii ki de büyükse ikisini de alma, alabilirim belki. Evet arkadaşlar, e, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ben de herkes gibi e, içerik üreticisi olmak istiyorum. E, ve bu da sizin sayenizde olacak. Ve beş yüz abone olmamıza az kaldı. Biraz da e, şey yaparsanız, abone olursanız inşallah olacağız beş yüz abone. Ve lafı uzatmadan geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, öncelikle şu şey yaptıklarımızı bir toplayalım ya. Şunları bir alalım da. Şöyle bir engelleyelim şunları. Ve hemen geçelim mağazamıza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar da geldi. Ve bunları almayı düşünmüyorum ya ben. Belki alırım da ama almayı düşünmüyorum. Zaten bakayım. Burada da varmış da. Ya bu güzel değil. Bu zaten Ertuğrul'da vardı. Bunun kırmızısı güzel. Hmm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir <clears throat> buradan bir çıkalım şimdi. Ne yapacağız? Ve bunları alacaktık biz. Evet. Hani bence sadesi daha güzel benim için. Gördüğünüz gibi. İnşallah ilk çevirmede alırsak ya da dokuz yüz elmas da alırsa iyi olur ve elmasları da çevirme şeyimiz olur. Çağırdı beni, kim çağırdı? Ha. Hoş geldin Ramazan. Kanka ben de videonun ortasındaydım. Daha doğrusu kazaklara çevireceğim. Arkadaşımız ban demiş. Tamam bekle şimdi. Devam ediyorum ben o zaman, bekle bakayım. Önce şuraya bir şansımızı şey yapalım ya, dur. Bir on çevirelim. Şöyle bir yedi çevirelim. Şöyle. Şuraya gelip şurada da üç çevirelim. Bir an kalıcı oldu sandım ya. Oo, bir bırakın ben. Neyse. Zaten almıştık biz bunu da. Haydi bismillah, devam edelim. Haydi bakalım. Geçelim. Hocam hemen verecek, verecek diye içim içimi yiyor ha. Şöyle bir teşekkür edelim.
Hmm. Hızlıca bir altı çevirelim. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Ya diğer hesap ban yediği için sıkıntı yok.
Nasıl? Biliyorum biliyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben de kazaklara çeviriyordum.
Valla.
Hı. Şu an hiçbir şey çıkmadı ama devam edeceğim.
Ha, kaç elmas yatırdın?
Bakalım. üç bin elmas yatırdım. Bakayım bir.
Kral dört bin beş yüze çevirebilirsin.
İkisini almak için yoksa birini almak için?
Ee, bir tanesini.
Tamam.
Ben iki defa çevirdim tamam mı? Aynı kaza üst üste verdi amına koyayım.
Olmazsa şunu alırız. Gardiyan alırız. Şunu alırız. Bismillah. Devam edelim.
Biliyorsun hangi karakteri giyeceksin.
Hangi?
Bir dakika. Bakayım.
Böyle de giye tamam.
Kılayı biliyorsun Kla.
Kla mı? Biliyorum onu nerede?
Onu bir kuşan. Onun elbisesinin hepsini giy. Bas hele. Şu an o Kla eski o bir şey karakterdir ya.
Kelly mi Kla mı?
Kla.
Bende var mı ki acaba?
Nasıl yok mu?
Oğlum bende ee, şeyleri yok.
Vardır bence.
Vardır diyeceğim de. Geçtik mi lan acaba? Sonuna geldim ama. Ben bunu bulayım, hemen videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Sonunda kuşanabildik. Bir devam edelim. Haydi bismillah. Oğlum bu vermeyecek gibi duruyor ya.
Verir inşallah. Verir de. Onda vermese.
Çeviriyorum, çeviriyorum, vermiyor. Dur bir kere şöyle çevirelim. Birlik çevirdim, vermedi. Üçlü çeviriyorum. Bu son çevirmemde. Yok kanka vermiyor. Bekle geliyorum ben. Gel gel. Ben bir daha çeviriyorum şimdi.
Ki kaç elmas yatırdın?
bin üç yüz.
Hı,
Devam edelim hadi bakalım.
çıkar inşallah.
Oğlum bari şimdi verse erken.
Erken verirse çok iyi olacak da. İnşallah verir.
Oğlum vermiyor, erken de vermiyor.
Tam siyahını verse var ya on numara.
Neyse devam edelim şöyle bir ayarla.
Bakalım hangisini verecek. Çeviriyorum ha.
Çevir. Tam siyahı inşallah çıkar.
Hadi bismillah. Yok oğlum tam siyahını vermedi ya.
Verir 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 verir.
Neyi verdi biliyor musun ya?
Belki verir.
Bak şunu verdi ya. Ya böyle, bak, bak ben böyle işi ya. Görüyorsun değil mi?
Çok iyi oğlum. Çok iyi.
Neyse.
Çok yanlış düşünüyorum. Yemin ederim çok iyi.
Elmasla bari üç yüz elmasla bari şu silahları çeviriyorum. Belki orada bir şansımız işi olsun.
Şu, e, şu yeni gelen pompalılar var ya.
Hı.
Onlardan bir tanesi verse var ya. Üf, alevli olan efsane zaten.
Yok buradan da bir bok vermedi. Buradan vereceğini düşünüyorum da. Yok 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 çıkmadı.
Çıktı mı?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şansımız yaver gitmedi. Ben hangi karakter kuşanıyordum bu arada önce?
Hmm, neydi? Doğru. Neydi?
Kanka senin dur la dur. Yok bu da değil. Dimitri'yi mi kuşanıyordum lan acaba? Yok lan Dimitri de değildi. Çimendi galiba. Yok lan çimen de değildi. Ya başlayacağım. Bak, bak, şu an şu alo.
Al o kuşağını al al. En iyisi.
Hadi şimdi bir kombin yapalım ya.
Siyah kazağı giysene.
Dur bir giyelim. Oğlum bir dur lan kafadan başla önce bir. Şöyle bir saç giyinsek. Şuraya da şöyle şunu giyinsek. Yüzümüz olarak şunu bir kuşansak. Nerede bizim o kazak? Kazak Bey neredesiniz? Kazağımızı bir yıldızlayalım diyeceğim de dolmuş burası. Neyi çıkarsam buradan ya? Şunu çıkamıyorum. Bilmiyorum.
Kullanmadığın için çıkar.
Çıkardım. Şunu şöyle. Şöyle. Buraya da şöyle bir terlik mi giyseydim? Şunu giyeceğim lan. Şunu çıkaracağım. Yerine ne, ne giyeceğim biliyor musun? Nasıl oldum?
On numara.
Kapıda yazıyor on numara. Şöyle çok güzel olmadı mı? Dur lan dur dur. Bir şey mi aldık biz ya? Almamışız.
Bir ruhun kombinine baksana.
Nasıl oldu?
Onu yaparsan çok güzel olur.
Kimin e, kombinine?
Ruh ruh.
Bakayım dayı. Bulabilirsem bakacağım da. Buldum da.
<clears throat> Yok oğlum bunlar bu bunlar bende yok.
Nasıl yok?
Yok bende yok.
Üstü yok mu?
Üstü var.
Eee.
Altı yok, ayağı yok, kafası yok, yüzü yok.
He. Saçı yok mu?
Saçı da yok. Saçını ben sevmiyorum. O pembe pembe ne Kız mı nasıl?
Bak. Güzel ya. Allah güzel.
Dur lan dur bir şey kapatacağım da.
Bak.
Şöyle
Şey var.
nasıl oldum?
On numara.
Şimdi güzel oldu değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Neyse. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yine şanssız gittik. Bak ben her gün kendi hesabıma şanssız gidiyorum ha. Başkasının hesabına girince acayip şansım oluyor. Hep tek atıyorum. Kendi hesabıma gelince ha, yollar ayrı.
<laughs>
Evet arkadaşlar kendinize bakın. Görüşmek üzere. Videoma kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.